O yüzden yapma kararı aldım. Şimdi bu, bu tür videoları YouTube desteklemeye başladı. Evet, bu Norveççe defterimiz. Aslında Norveççe'yi başlığa sığdıramadım arkadaşlar. Şimdilik İSVEÇÇE var başlıkta İskandinav dili olarak. İSVEÇÇE Küçük Prens var çünkü burada bu çantanın içinde. Evet. Yani onun içinden aslında Küçük Prens'in kopyalarını gösterebilirim arkadaşlar. İyi bir fikir. Şu şekilde, yani başka dillerdeki kopyaları demek istiyoruz. In other languages. Tamam. Bu şekilde Küçük Prens'in bir sürü kopyası var arkadaşlar. Şimdi bu kitap neden önemli biraz açıklayayım da. Ya bu kitabı baz alarak diğer dilleri öğreniyoruz. Mesela burada şey de var arkadaşlar. İşte Almancası da var yani kodlanmış bir şekilde matematiksel kodlamayla. Bakın elli dokuzlu polinoma göre kodlanmış. Tamam mı? Burada Almanca seksen günde Devre Alem var. Jules Verne'in kitabı. Bu da çok güzel kitap. Okunması gereken bir kitap. Burada bir, bir de Fransızca kitabımız var arkadaşlar. Aslında bugün kedi medi bir sürü şey var yanımda yani. Kediyi de bir kısa bir süre gösterelim. Buranın kedileri nerede bu arada? Onlar gündeme geldi şimdi. Buranın kendi kedileri de olacak arkadaşlar. Kedi bahane, kedileri sevmek şahane derken koalamız var. Bak koyala. Koyalayla kivi. Bir de burada kaki ile kanguru var arkadaşlar. Harbiden buranın kedileri ne alemde bir bakalım. Kediden kediye. Normalde burada duruyordu. Bak küçücük bir şey. Burada portakal diye nöbetçi kedi var, o da yok. Ya burada aslında kar beyaz, kar beyaz diye nöbetçi kedi var. Nöbetçi kediler yok arkadaşlar. O yüzden foça kedisi işe yaradı. Bugün nöbetçi kediler tatile gitmiş. Kediler rüzgarı sevmez. Belki rüzgardan dolayı. Foça kedisi. What's up foça kedisi? Evet arkadaşlar, foça kedisi bayağı sevimli ama. Bir de kanguru ve kaki çekelim mi?
Kanguyu, biraz kanguyu, biraz sağduyu iyidir arkadaşlar. Biraz kanguyu, biraz sağduyu. Tamam. Ya şimdi bu Alman dilleriyle ilgili yeni bir gelişme var. Bir taraftan Fransızca kar karikatürlü çizgi romanlı kitap gösteriyoruz da. Evet, Floransa romanımız da burada arkadaşlar. Floransa haritamız pardon. Şimdi bu Romance language denilen dillerin hepsi birbirine benziyor arkadaşlar ve yani benzerlik ileri düzeyde. Bunun da en iyi ispatı Küçük Prens işte. Küçük Prens'i okursanız anlarsınız yani. Mesela evet arkadaşlar, burada Eta Princo sayfası var ya, Esperanto sayfa. Orada Küçük Prens'in e, Allah, Floransa haritamız uçtu arkadaşlar. Onu Küçük Prens kitabının içine koyalım. Başka türlü yine uçacak. Evet. Kediler niye görünmüyor ya? Buralardalar mı? Evet, şimdi bu ya La Eta Princo sayfası, yani şey dijital kütüphane gibi bir şeyden bakmanız lazım işte. O bir nevi dijital bahsettiğimiz arkadaşlar, bahsi geçen. Oradan yani Norveççesini, Hollandacasını işte değişik bir. Ha, portakal geldi. Pis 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 pis. Pinokyo çıkacak. Ye pis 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 pis. Ha, ay çok küçük olan da geldi. Çok tatlı. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Portakal. Limon musun sen de? <laughs> Limon değil ya bu, panda. Neydi senin ismin? Ha, bak şimdi burada kargaları kovalamaya çalışıyor bu küçük haliyle. Sen çok tatlısın ama sen çok minnacıksın. Kayga kovalayamazsın ki sen. Sen ağaca mı tırmanacaksın şimdi kayga için? Bir kayga için yapılır mı ya? Yayamaz. Çok yayamaz bu. Ayşe bak ulan, sen karga kovalamak sen ne haline? Sen küçücük kayga kovalayamazsın. O bir kayga. Kayga.
Sen küçücüksün. Çok tatlı. Tatlı da tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Bak tırmanamıyor bile. Karga kovalamak sen neyine ketoş. Ha, tırmanacak mısın? Ulan sen, sen o kaygayı kovalamazsın, o kayga. Kayga çok yukarıda. Bak kayga görünüyor aslında. Bakın kayga orada arkadaşlar. Kayga. Kedi. Kedi ve kayga. Kitten chasing crow. On the tree. Evet, bu güzel bir short olur arkadaşlar. O yüzden hemen oraya geçiyoruz.